Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Oyuncu Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı dolu dizgin devam ediyor. Kerem Bürsin sosyal medya sayfasında bir paylaşım yaparak aşkını haykırdı. Sen Çal Kapımı dizisinde başrol oynayan Kerem Bürsin ve Hande Erçel ikilisinin dizideki rolü gerçeğe dönüşmüş ve çift aşk yaşamaya başlamışlardı. Geçen Nisan ayında Maldivi tatiline çıkan çift burada aşklarını ilan etmişlerdi. Dolu dizgin birlikteliği yaşayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin daha sonra ise Bodrum tatiline objektiflere yansıdı. Her defasında mutluluk pozu veren çiftten bu sefer Kerem Bürsin aşkı haykırdı. Sosyal medya sayfasında bir fotoğraf paylaşan Kerem Bürsin dolu dizgin aşklarını devam ettiklerini dile getirdi. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.